Merhaba herkese. Bu videoda İngilizce olarak haftanın günlerini nasıl telaffuz edeceğimizi öğreneceğiz. Bu videoyu Amerika Birleşik Devletleri'nden arkadaşım Angie Woodmansee seslendirdi. Siz de bu videoyu dinlerken sıklıkla durdurup Angie gibi telaffuz etmeye çalışın. Ayrıca bu video Sıfırdan İngilizce Öğrenin adlı eğitim setimizin bir parçası. Bu eğitim setimize hazırlıksınıfı.com adresinden ulaşabilir, kaydolabilirsiniz ve buna benzer videoları izleyebilirsiniz. Eğer İngilizce öğrenmeye yeni başladıysanız ve sıfırdan İngilizce öğrenmek istiyorsanız sizler de hazırlıksınıfı.com adresimizi ziyaret etmeyi unutmayın ve bu eğitime katılmayı unutmayın. O zaman gelin haftanın günleri İngilizce nasıl söyleniyor bunu bir görelim.
Days of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Şimdi eğitimin bu bölümünde haftanın günlerini karışık olarak görelim. Ekranda haftanın günlerinin yazılışını göreceksiniz. Bir 5-10 saniye sonra da Angie'nin telaffuzlarını yeniden duyacaksınız. Kendi telaffuzunuzu ve Angie'nin telaffuzunu bu şekilde karşılaştırınız. Unutmayın, amacımız her seferinde daha iyi bir telaffuza ulaşmak. Hazırsanız başlayalım.
Thursday, Monday, Sunday, Wednesday, Saturday, Tuesday, Friday.